Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Ulûhiyetin azameti, izzeti, istiklâliyeti herşeyin küçük olsun, büyük olsun, yüksek olsun, alçak olsun taht-ı tasarrufunda bulunduğunu istiyor. Senin hissetin veya hakaretin onun tasarrufundan hariç kalmasına sebep olamaz. Çünkü senin ondan bu'dun varsa da onun senden bu'du yoktur. Veya senin bir sıfatının hakareti, vücudunun hakaretini istilzam etmez. Veya mülk cihetinin mülevves olması, melekût cihetinin de mülevves olmasını iktiza etmez. Ve keza Halık'ın azameti, çirkin şeylerin tasarrufundan çıkmasını istilzam etmez. Bilakis azamet-i hakikiye icat hususunda infiradı, tasarruf cihetiyle de ihatayı iktiza eder.
Ulûhiyetin azameti, izzeti, istiklâliyeti, herşeyin küçük olsun, büyük olsun, yüksek olsun, alçak olsun, taht-ı tasarrufunda bulunduğunu istiyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Uluhiyet, ilahlık, mabudiyet manasına gelir. Bütün varlık alemi ancak Allah'ın tasarrufundadır. Onun emriyle hareket eder. Onun takdir ettiği görevleri aksatmadan yerine getirir. Fatiha suresinde geçen İyyâke na'budu, biz ancak sana ibadet ederiz ayeti kerimesini okuyan bir mümin, uluhiyetin istiklaliyetini tasdik etmiş olur yiğitlerim. Yani Allah'tan başka kimseye ve hiçbir şeye ibadet edilmez. Nurlarda bu ayetin açıklaması yapılırken biz yalnız sana ibadet ederiz ayetiyle üç ayrı cemaatin kastedildiği nazara verilir. Birincisi bütün müminler, ikincisi insanın bütün organları, hissiyatları, duyguları, üçüncüsü ise vezaifi eşya suretinde ubudiyetleri olan, yani Allah'ın verdiği vazifeyi yapmakla ona ibadet etmiş olan yerler, gökler, yerdeki bütün denizler, ırmaklar, nehirler, ormanlar, bütün varlık alemi bu manada ibadet halindedirler. Bu ise uluhiyetin azametini gösterir. Bir amir bütün memurlarına hükmeder. Büyük olsun, küçük olsun hepsi onun verdiği görevleri yapar. Bir kumandan bütün orduya hükmeder. Er de onun emrindedir. Onbaşı da, çavuş da, yüzbaşı da, küçüklere de, büyüklere de birlikte hükmetmek komutanlığın bir gereğidir.
Bir bakan görevli olduğu bakanlığın bütün birimlerinin amiri makamındadır. Genel müdür de onun emrindedir, katip de, müstahdem de. İnsanların cüz'i saltanatları bunu gerektirirse, elbette bütün mahlukatı yaratan, terbiye eden, bütün canlıların rızıklarını veren Allah'ın uluhiyeti, büyük olsun, küçük olsun, bütün bu varlıkların onun emri üzere hareket etmelerini icap ettirir.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bu konuda büyük küçük ayrım yapılmaz yiğidim. Çünkü büyüğe sahip olan küçüğe de sahiptir. Büyük dediğimiz şeyler küçüklerden meydana gelir. Bedene kim sahipse hücrede onundur. Dünyanın sahibi onda yaşayan her şeyin de sahibidir. Lemaat'ta ne güzel buyuruluyor. Sivrisinek gözünü halk eyleyendir mutlaka güneşi hem kehkeşi halk eylemiş. Pirenin midesini tanzim edendir mutlaka manzume-i şemsiyeyi nazmeylemiş. Gözde rüyet midede hem ihtiyacı derc edendir mutlaka. Sema gözüne ziya sürmesi çekmiş, zemin yüzüne gıda sofrası sermiş. Üstad Hazretleri diyor ya, insan şuun ilahiyenin bir mikyasıdır. Çok hakikatleri anlamamız için Cenab-ı Hak çok ölçüler vermiş. Ene bahsinde var ya, kudretini anlamak için bize kudret vermiş. İradesini anlamamız için bize irade vermiş. Birçok şuunatı anlayalım diye bize de birçok şuunat vermiş. Bir babanın bir hakimiyeti var değil mi evde? O neyin gereği? İstiklaliyetin gereği. Bir babanın bir hakimiyeti vardır evde. O neyin gereği? İstiklaliyetin gereği. Söz benim olacak, benim dediğim olacak. Bir çavuş on kişinin başı. Çavuş der, burada benim sözüm geçer. Bir hakimiyet var. Ordu komutanı oldu mu bu ordu benden sorulur. Kimse bu işe karışamaz. En ufak bir saltanat bile istiklaliyeti gerektiriyor. Allahu Ekber. Babalık saltanatı, öğretmenlik saltanatı, çavuşluk saltanatı, komutanlık saltanatı, küçük olsun, büyük olsun onun emrinde olmasını isterse, uluhiyetin saltanatı da küçük olsun, büyük olsun, her şeyin tahtı tasarrufunda olmasını ister.
Konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay idim. Nefis acayip bir şey. Sırası gelince enaniyetinden Üstad Hazretleri diyor, firavunlaşıyor. İşine gelince de Cenab-ı Hak benim gibi ufak bir varlıkla mı uğraşacak? Estağfurullah, ben neyim? İşte şehirde bir nokta kadar.
Değil mi? Şehirde nokta kadar kalıyoruz. Memlekette şehrimiz nokta kadar kalıyor. Dünyada memleketimiz nokta kadar kalıyor. Kainatta güneş sistemi nokta kadar kalıyor. Belki de kalmıyor. Bir galaksiye gitsen güneş sistemini kaybedersin. Yol sor ki bilesin. Şimdi buradan baktım mı insan çok ufak bir varlık. Adam diyor ki benimle mi Cenab-ı Hak uğraşacak estağfurullah. Peki seninle uğraşmadı mı Cenab-ı Hak? Şimdi yemek yedin. Bir hazm olacak. Kim hazmettirecek? Ya Cenab-ı Hak hazmettirecek ya sen kendin yapacaksın bu işi. Yap bakayım, yemek yedim, bu hücre olacak. Ya Allah yapacak ya haşa sen yapacaksın. Yap bakalım, bak sen yapamıyorsun. Bu işte yapılıyor. Demek senin hissetin Cenab-ı Hakk'ın tasarrufuna mani değil, mani olsa hiçbir şey olmaz.
Çünkü senin ondan buğdun varsa da onun senden buğdu yoktur cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim benim. Bu uzaklık demek yiğidim, kurb ise yakınlık demektir. Cenab-ı Hak maddeden ve mekandan münezzeh olduğundan onun mahlukata yakınlığı ve mahlukatın ondan uzaklığı mesafe olarak değildir. Bizim ondan uzaklığımız iki şekilde anlaşılabilir. Birisi biz onun kemalini idrakten çok uzağız. Sadece ilahi sıfatlardan bir örnek verecek olursak Allah'ın kudreti sonsuzdur. Biz sınırlı kudretimizle onun kudretinin sonsuzluğunu anlamaktan çok uzağız. Diğer bir mana bizim varlığımız mümkün, Allah'ın varlığı ise vaciptir. Mümkünün mahiyeti vacibin mahiyetinden çok uzaktır. Hiçbir cihetle benzerlikleri, yakınlıkları yoktur yiğidim. Okuduğunuz bir kitaba sinek konsa, o sinek zahirde kitabın içindedir. Ama hakikatte kitaptaki manaları anlamaktan çok uzaktır. İnsan da kainat kitabının arz sayfası üzerinde küçük bir canlı gibidir. İlim, hikmet, kudret, azamet gibi nice muhteşem manalarla dolu olan insan, bu kitabı yazan Cenab-ı Hakk'ın zatını idrak edemez. Ama Cenab-ı Hak bize bizden yakındır. Bizi bildiği ve yarattığı gibi bizde tasarruf etmekte ve bütün ihtiyacımızı görmektedir. Zahirimiz de onun elinde, batınımız da. Saçımız zahir, kanımız batın kabul edilirse, saçımızı uzatan da o, kanımızı temizleyen de o, okuduğumuz derste veya senin bir sıfatının hakareti, vücudunun hakaretini istilzam etmez deniliyor. Diyelim ki bazı sıfatlar hayvanlarda da var, bizde de var. Cenab-ı Hak bunlarla mı uğraşacak? Evet, o sıfatımız hayvanı ama bizim insani özelliklerimiz var. İmanımız var, marifetimiz var, ilmimiz var, ubudiyetimiz var. O hayvani sıfatımız bunları örtmez.
İnsanın nebati cismaniyeti ve hayvani nefsi onun insaniyeti, İslamiyeti, iman ve marifeti yanında hakir sıfatlardır. Ancak insanın bu gibi sıfatlara sahip olması onun insanlık şerefine, yüksek mahiyetine, ahsen-i takvimde yaratılmış en mükemmel bir mahluk olmasına gölge düşürmez. Öte yandan bir insanın unutma, yorulma, uyuma gibi hakir sıfatları yanında iman, marifet, muhabbet, güzel ahlak, takva, salih amel gibi ulvi sıfatları da var. Bu sebeple senin hissetin veya hakaretin onun tasarrufundan hariç kalmasına sebep olamaz. Hükmü haktır ve hakikattır. Çirkin olsun, güzel olsun, her mahluk Allah'ın tasarrufundadır. Bize çirkin görünen çok şey var ki neticesi itibariyle güzeldir. Çiçek bizzat güzeldir. Gübre ise neticeleri itibariyle güzeldir. Faydalıdır, hikmetlidir. Hastalıkların ve ölümün de mülk cihetleri çirkin görünürse de iç yüzleri parlaktır, güzeldir. Allah birdir. Kudreti ve diğer sıfatları sonsuzdur ve her şeyi muhittir. Yani ihate etmiş, tasarrufu içine almıştır. O halde onun birliği ve azameti hayır olsun, şer olsun, büyük olsun, küçük olsun her şeyi bizzat kendisinin yaratmasını iktiza eder. Ama mülk bize bazen güzel görünür, bazen çirkin görünür. Mülk nedir? Sıhhattir. Meleküt nedir? Hastalıktır. Veya iç cihetimiz. Hastalığın mülkü ne? Izdırap. Melekütü ne? Günahlarımızın erimesi. Ölümün mülk ciheti ne? Dünyadan ayrılık. Melekütü ne? Ahbaplara kavuşmaktır. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.